Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli kullanıyorum. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa yüz altmış bir numara ipimizin renk numarası hanımlar. Şöyle ipim simli. dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Önceden bir ön hazırlık yaptım. on bir tane zincir çektim. Benim model anlatımı olduğu için on bir tane zincir çekiyorum. on bir tane, siz daha fazla kendi zevkinize göre onu ayarlayacaksınız. on, üzerine on tane sık iğne, on tane sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincir çekip dönüyorum. Şöyle dik batmıyoruz hanımlar, arka kanadına. Şöyle sık iğnemizin sadece arka kanadına batıyoruz. Şöyle sık iğne. Arka kanadına batıyorum, tek tek sık iğne. Her sırada aynı şekilde sadece arka kanadına batıyoruz hanımlar. Ben şöyle sık iğnelerimi yaparken ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Şimdi tekrar dönmek için bir zincir çekip döneceğiz. Aynı şekilde arka kanadına batacağız. Ben artık dönmeyeceğim. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir ve modelimi kurum, kurumunu yapacağım. Şöyle birinci sık iğneme battım. Bir zincirimizi de sayıyoruz. bir, iki, hemen yandakine battım. üç, bir sonrakine battım. dört, bir sonrakine battım. Şöyle beş tane trabzan. Siz bunu kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan yaptım. bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki tane trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, iki tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. bir, aynı yere tekrar battım. iki tane trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum.
bir, iki tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, bir, iki zincir, aynı yere tekrar battım. iki trabzan. Bu sıramızı bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. beş zincir çektim. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci veyahut da dördüncü, beşinciye batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şöyle kalanı kenar trabzan yapıyorum hanımlar. Şöyle dört tane trabzanımız kaldı. Kenar trabzanı yaptık. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim, döndüm, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir, buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine giriyorum, bakın. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir, ikinci trabzana battım. Şöyle iki, zincirin içine giriyorum. bir, şöyle üç oldu. dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzan mı yaptım? Trabzan tepesine battım. sekiz, Bir sonrakine battım. Şöyle dokuz tane trabzan yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. İlk trabzanın tepesine batıyorum. bir, hemen yandakine battım. iki, zincirin içine giriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi doladım. Trabzanın tepesine batıyorum. sekiz, dokuz. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Trabzanın tepesine battım. bir, iki. İpimi doladım. Zincirin içine girdim. üç, dört, beş, altı, yedi. Trabzanın tepesine battım. sekiz, dokuz. Zincirin altından girip sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp geliyoruz hanımlar. Sıra sonuna geldim. Bir pardon. Trabzanlarımı yaptım. Buradaki zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirin altından girip sık iğne ile sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. İpimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincire değil, şu ortadaki zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanın tepesine tam orta kısmına batıyorum. Şöyle bir, aynı yere batıyorum. iki, bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinciye tam orta kısmına batıp şöyle bir, iki tane trabzan. bir, iki zincir, aynı yere batıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın ortadaki zincire sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. Başta yaptığımız uygulamanın aynısını. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki zincirin altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincire sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Şöyle ilk trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, zincirin içine giriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, trabzanın tepesine battım. sekiz, bir sonrakine battım. dokuz tane trabzan yaptım. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincirin altından girip sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. İlk trabzanın tepesine battım. bir, iki, zincirin içine giriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Trabzanın tepesine battım. sekiz, dokuz. Zincirin altından giriyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincirin altından girip sık iğne ile sabitliyorum hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. İki sırada bir kendini tekrarlıyor. Ben modelimi biraz ilerlettim ki tam kendini gösterse modelimiz ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gerçekten çok güzel bir model. Çok çabuk ilerleyebilen, hızlı ilerleyebilen bir model. Şık, güzel bir model. Çok zarif. Bundan ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Elbiselerde, eteklerde şöyle kullanabileceğiniz çok şık bir model. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü de böyle hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir, beğenmişsinizdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.